Problemlerini çözecek doğru hükmü ver ya da uzaklaş. Ve en turid anhum felen yadurruke şey'a. Onların getirdiği problemi çözmezsen ve onları kendileriyle baş başa bırakırsan korkma, sana asla zarar veremezler. Ama ve en hakemte fahkum beynehum bil kist. Onlar hakkında da eğer hüküm verirsen aynen Müslümanlar hakkında verdiğin hüküm gibi adaletle aralarında hükmet. Asla zalimce bir hüküm verme. Asla yanlışça bir hüküm verme. İnnallâhe yuhibbul muksitin. Allah adaletle hüküm verenleri sever. Allah adil olanları sever. Sure Maide ayet 43. Ve keyfe yuhakkimuneke ve andehumut tevrat fiha hükmullah. Onlar niye sana geliyorlar ki hüküm vermen için? Yanlarında Tevrat var. Tevrat'ta da Allah'ın hükmü var. Olayın iniş sebebiyle ilgili açıklamasını da yaparsak, Yahudilerden iki kişi zina ettiler. Bu zina eden iki kişi de kendilerince soylu, asil kimselerdendi. Tevrat'a göre hüküm verirlerse, Tevrat'ın verdiği hüküm onlar için recimdi, taşlanmaktı. Belki dediler Peygamber Muhammed Aleyhisselam'a gidelim de ona ayrı bir hüküm gelmiştir. Çünkü Tevrat'ın dışında da ona hükümler geliyordu. Başka bir hüküm gelmiş olabilir. Ya da daha bu konuda bir hüküm gelmemişse kendince vereceği hükümde farklı bir hükme götürebiliriz düşüncesiyle Peygamberimize geldiler. Allah da dedi ki niye sana geliyorlar? Tevrat'ın hükmü belli. Versinler cezalarını zina edenlerin. Güya Peygamberimize gelecekler. O da soracak. Siz zina edenlere ne ceza verirsiniz? İşte biz zina edenlerin yüzünü siyaha boyarız. Bir eşeğin sırtına ters olarak bindiririz ve insanlar da onları işte alaya alırlar, hakarete uğrarlar. Hakaret ederler. Biz zina edene böyle ceza veririz diyecekler. Yani kendileri Tevrat'ın hükmünü bırakmışlar. Zina edenlere böyle ceza vermeye başlamışlardı. Ama Tevrat cezayı açıktan açığa ifade ediyordu. Evli olan bir kadın, üzerinden nikah geçen bir kadın, evli olan bir erkek, üzerinden nikah geçen bir erkek zina ederlerse Tevrat onların taşlanmasını ve öldürülmesini emrediyordu. İşte bundan uzaklaşmak için böyle istediler.
ثُمَّ يَتَوَلَّوْنَ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ. Ama Tevrat böyle deyince uzaklaştılar, yüz çevirdiler. Ve mâ ulaike bil müminin. Onlar mümin değildirler. Zaten Tevrat'ı kabul etselerdi, Tevrat'ın zinaya vereceği cezayı da kabul edeceklerdi. Ayrıca Tevrat'ın müjdelediği Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de iman edeceklerdi. Ve böylece Musa aleyhisselama iman etmenin, Harun aleyhisselama iman etmenin, Tevrat'a iman etmenin gereğini yerine getireceklerdi. Ama kabul etmediler. Allah da diyor ki onlar mümin değildirler. Sure Maide ayet 44. İnna enzelnet Tevrat. Biz Tevrat'ı indirdik. Fiha huden ve nur. O Tevrat hidayet edicidir. O Tevrat insanlığı aydınlığa kavuşturucudur. Allah'ın nurudur. Allah'ın hidayetidir. Allah'ın yol gösterici bir kitabıdır. Yahkumu bihen nebiyyun. O Tevrat'la peygamberler hüküm verirler. Kime? Ellezine eslemu. Müslümanlara. Yahkumu bihen nebiyyun ellezine eslemu. Müslüman olan nebiler, Müslüman olan, Allah'a teslim olmuş, Allah'ın kitabına boyun eğmiş nebiler hüküm verirler o Tevrat'la lillezine hadu, Yahudilere. Süleyman Aleyhisselam'dan sonra İsrailoğullarından sapmalar başladı. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la birlikte gündeme gelen İsrailoğulları Müslümanca hayatı devam ettirdiler. Musa ve Harun Aleyhisselam'la beraber özgürlüklerini kaybetmekle beraber Musa ve Harun Aleyhisselam'ın rehberliğinde kurtuldular. Ve yine Müslümanca hayatlarını devam ettirdiler. Sonra Filistin Müslümanların olduğu kaybettiler. Müslümanca hayatlarını devam ettirdiler. İlyas, Elyesa, Zülkifl Aleyhisselam dönemlerinde İsrailoğulları yine Müslümanlar. Sonra Talut, Davut ve Davut ve Süleyman Aleyhisselam dönemlerinde yine Müslümanlar. Ve Süleyman Aleyhisselam'dan sonra İsrailoğulları Müslümanca çizgiyi devam edenlerle birlikte Yahudileşenler de oldu. Allahu Teala Müslümanca çizgiyi devam ettirenlere aynı zamanda bir destek ve diğerlerine bir uyarı olmak üzere peygamberler, nebiler gönderdi. Onlar da Müslümandı şüphesiz bütün peygamberler gibi. İşte Yahudilerin problemlerini o Müslüman olan peygamberler Tevrat'a göre, Allah'ın indirdiği bu kitaba göre çözümlüyorlardı. Ve Rabbaniyun vel ahbar bimestuhfizu min kitabillah. Ayrıca Rabbaniler, Allah'ın istediği şekilde yaşamaya çalışanlar ve alimler, Allah'ın kitabından, Tevrat'tan ezberledikleri ve zihinlerine aldıkları ayetlerle ki vekânu aleyhi şühedâ ve Tevrat'ın Allah kelamı olduğuna onlar şahitlerdi. Onlar da Yahudiler arasında Allah'ın hükmüyle, Tevrat'la hükmederlerdi. Allah en iyisini bilir şüphesiz. Biz ancak Rabbimizin bildirdiği ve eksik olan halimizle bu ayetleri anlamaya, anlatmaya çalışıyoruz. Tevrat, Zebur ve İncil'in değişme hikmeti bu ayette. Rabbimiz Teala Tevrat, Zebur ve İncil'i ve önceki sayfeleri de bimestuhfizu min kitabillah, bu cümleden ya da bu kelimelerden hareketle söylüyorum. Müslüman alimlere bıraktı. Sizin korumanızda olacak dedi. Siz koruyabildiğiniz kadar koruyacaksınız ve korumanız sürekli olduğu sürece Allah'ın dininde devam edebileceksiniz dedi. İnsanların eline bırakılan Tevrat, Zebur ve İncil insanların elinde durmadı, değişikliğe uğradı. Ve Tevrat, Tevratlıktan, Zebur, Zeburluktan, İncil de İncil'likten çıktı. Ve nihayet Kur'an-ı Kerim son kitap olarak indirildi. Son kitabı ise Rabbimiz Teala ve indirdiği son kitabın açılımı olan hatta sünneti de diyebiliriz. Peygamberimizin 23 yıllık hayatını da alimlere bırakmadı. Yani işte buyurun size benim peygamberim ve ona indirdiğim kitap, onun yaşadığı hayat, bu peygamberin hayatını güzelce koruyun, muhafaza edin ve kendinizden sonraki nesillere aktarın demedi. Dedi ki İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Kur'an'ı, peygambere indirdiğimiz hikmeti, sünneti, topyekün dini İslam'ı biz indirdik. Zikri Kur'an'dır, peygamberdir zikir. Zikri biz indirdik. Peygambere inen Kur'an, hikmet, sünnet biz indirdik. Onu biz koruyacağız, koruyoruz dedi. Ve böylece Tevrat, Zebur, İncil değişime uğradığı halde Allah'ın korumasında olan Kur'an ve peygamberin hikmeti, sözleri, sünneti, yaşantısı kıyamete kadar korunma altında olacak. Samimiyetle Müslüman olmak isteyen bir kimse çok rahat bir şekilde Müslüman olabilecekler. Asla saptırıcıların saptırmasının etkisi olmayacak. Müslümanlar üzerinde Rabbimiz koruyacak dinini. Yani Allah dinini korumayı önce Musa Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam'a indirdikleri İncil'le birlikte dinini korumayı Müslümanların alimlerine verdi. Rabbaniyun ve ahbara verdi. Ama Kur'an'ın ve sünnetin, hikmetin korunmasını ise kendisi üzerine aldı. فَلَا تَخْشَوُ النَّاسَ وَخْشَوْنِ. Ey alimler, şimdi Yahudilere sesleniyor Rabbim. Onların alimlerine, Rabbanilerine, ahbarına, Tevrat'ı onlara uygulayanlara sesleniyor. Artık Zekeriya, Yahya ve İsa Aleyhisselam'la birlikte İsrailoğullarına gönderilen peygamberler bitti. Ve asla peygamberler Yahudi peygamberleri değillerdi onlar. İslam peygamberleriydi, Müslümandılar. Ve onlara diyor ki insanlardan korkmayın, benden korkmayın demeyeyim. İnsanların huzurunda saygıyla durmayın. Saygınızı, hürmetinizi, kulluğunuzu Allah'a yapın, vahşeni bana yapın der. Ve la teşteru bi ayati temenen kalile. Benim ayetlerimi az bir pahayla satmayın. İşte asil aristokrat biri, zengin biri bir suç işlediği zaman gelip size fetva istemek üzere müracaat ettiğinde size bir şeyler verecek ve siz de onlardan aldığınızın karşılığı Allah'ın dinini değiştirmeyin. Allah'ın dini karşılığı, cennet karşılığı dünya satın almayın. Ayetlerimi az bir pahayla satmayın dedi Yahudi alimlerine ve topyekün Yahudilere. Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Bilin ki ey Yahudiler, kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse kafirlerin ta kendileridir. Şüphesiz ki aynı yasayı Rabbim İncil'i uygulamayanlara, Kur'an'ı uygulamayanlara da gündeme getirecek. Yani Rabbim istiyor ki kendi dinini, kendi kitabını insanlar uygulasın, o zaman Müslüman kalsınlar. Ya değilse kafir olurlar. Aklınızı başınıza alın ey Yahudiler dedi. Bir zina olayına verilecek hükümden hareketle bunları söyledi. Ama daha da önceliği Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a da iman edin. Onun verdiği hükmede razı olun istedi.
Sure Maide ayet 45 ve ketebne aleyhim fiha, biz o Tevrat'ta yazdık ki onlara enne nefse bin nefsi, nefse karşılık nefis, bir insana karşılık insan, kadın ya da erkek fark etmez. Vel ayne bil ayni, göze karşı göz, vel enfe bil enfi, kulağa, buruna karşı burun, vel üzüne bil üzüni, kulağa karşı kulak, ve sinne bis sinni, dişe karşı diş, vel curuha, ve ayrıca yaralamalarda da kısas kısas vardır. Kim birinin gözüne zarar veriyorsa aynıyla, kulağına, burnuna zarar veriyorsa aynıyla, yaralamışsa aynıyla, dişse aynıyla. Ve Tevrat'ta bunlar yazılıydı. Tevrat'ta diyet yoktu. Olduğu gibi kısas istiyordu Rabbimiz. Kur'an'da bunlara diyet getirdi. Femen tasaddaka bihi fehuve keffaretun le. Ama kim bağışlarsa, affederse onun günahına bir kefarettir. Ve men lem yahkum bima enzelallah. Kim Allah'ın hükmüyle hükmetmezse, işte Tevrat bunları söylüyor. Bellidir. Niye gidip başkasına çıkış yolu arıyorsunuz ki? Allah ne diyorsa bellidir. Fe ulaike humuz zalimun. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler zalimlerin ta kendileridir. Onların vereceği hüküm adaletle olmayacak, hakça olmayacak ve zalimce olacaktır. Allah ise zalimce hüküm vermemizi istemiyor. Ne Yahudilerin, ne Hristiyanların, ne de Müslümanların. Yahudilerin önce Müslüman olmasını, sonra hakça hüküm vermelerini, Hristiyanların önce Müslüman olmalarını, sonra hakça hüküm vermelerini, Müslümanların da Müslüman olmalarını ve hakça hüküm vermelerini istiyor Rabbimiz Teala bu ayetlerde. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.